Survivor iki bin yirmi birde yarın akşam neler yaşanacak ve kim elenecek, takımlardaki gerginlikleri konuşacağız, iletişim oyununu konuşacağız ve bugün yaşananları, yarın yaşanacakları konuşmaya çalışacağız. Öncelikle bu tür videolar için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak da bize katılmayı ihmal etmeyin. Hazırsanız şimdi videomuza geçelim. Survivor iki bin yirmi birde bugün büyük tavuk ödüllü bir ödül oyunu vardı ve bu ödül oyununu gönüllüler beş farkla ona beş kazandılar ve bunun ardından da ünlüler takımında bildiğiniz gibi Melis ve Batuhan arasında bir gerginlik yaşandı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Batuhan'ı susturmaya çalışan ünlüler takımını ben doğru bulmuyorum açıkçası. Şimdi Batuhan'ı yer yer haksız bulduğum yerler olsa da burada hakkını savunmayacağım. Çünkü Batuhan aralarında en küçük olduğu için işte Hayrettin olsun, İsmail olsun, Barış olsun onu hemen susturmaya çalışıyorlar. Yani Batuhan bir yükselmeye kalksa hemen onu bastırmaya çalışıyorlar. E, Melis'le olan konusunda da e, Melis oyundan gelmiş, nabzı çok yüksek. O sırada Batuhan bir şey anlatmaya çalışıyor ve bir anda da Melis tepki verince diğerleri girdi bu sefer işin içine ve olay bir dakikalık bir şeyken iki saatlik olay oldu. Adaya falan taşındı. Yani gereksiz bir durumdu ama ünlülerin bir an önce, bir an önce aralarındaki iletişim sorununu çözmeleri ve acilen de kaptanlarını değiştirmeleri gerekiyor. Barış bana göre sözde kaptan. Yani sözde kaptan. Ama hiçbir şekilde bir sözünün etkisi, bir ifadesinin, bir lafının ağırlığı, hiçbir şekilde bir duruşu yok. Onu çok net bir şekilde söylüyorum. Kaptan dediğin, kaptan dediğin bir söz ettiği zaman artık ondan sonra kimse bir daha birbiriyle o an kavgaya girmeyecek. Yani arkadaşlar sakin, tamam, burada değil dediği zaman mesela onun arkasından artık daha fazla kavga patlak vermemesi gerekiyor. Ama kaptan da bunu her yerde yapmayacak tabii ki. Yeri var, zamanı var. Şimdi kaptan her zaman araya girerse bu da olmaz. Bu da e, baskı yaratır. Sonrasında büyük ayaklanmalara sebep olur. O yüzden Barış kaptanlığını yapamıyor. O yüzden de kaptanlığın ben acilen el değiştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve kaptan olarak da bence Öykü olabilir.
Ya da Merve olabilir. Bu ikisi hem diyalog anlamında hem de olayları görmek, olaylar hakkında kendince yorum getirmek ve iki tarafı da anlayışla karşılamak konusunda iyiler. Şimdi gelelim bugünkü performans oyununa. Sergen yine harikalar yarattı. Harikalar yarattı ve Poyraz'ı iki sıfır mağlup etti. Şimdi Sergen'in S M S'ini merak ediyoruz. Yarınki elemede S M S birincisi Sergen'in adını verir mi? Bu soruya gelelim. Sergen'in adını bana göre vermez. Yarınki S M S birincisi eğer ki Batuhan olursa S M S'i yüksek olduğu için İsmail'i verir. Çünkü o geçen hafta birinci çıktı. İsmail yine olursa bu sefer Öykü'yü söylemez. iki olacak çünkü. Büyük ihtimalle Batuhan'ı söyler o da. Az çok tahmin etmişlerdir gelirken. Ya eğer kitlesi çok diye Hayrettin'i söylerlerse Hayrettin'e biraz bay bay diyebiliriz. İşin bir de o kısmı var yani. Çünkü Hayrettin'in geniş bir kitlesi var ama S M S'te kötü geldi. Hayrettin'i söylerlerse bay bay diyebiliriz. Gönüllüler takımına gelecek olursak bildiğiniz gibi Aleyna aday. Ve yarın Poyraz S M S'te birinci çıkacak ve bunun ardından da herhalde Duygu'yu söyler. Ama kim elenir diye soracak olursanız geçen haftanın S M S'lerine göre Aleyna'nın gitmesi lazım. Ama şimdi Duygu'nun halkta nasıl bir şey yarattığı önemli. Nasıl bir etki yarattı? Halk onu çok mu yükseğe çıkardı, çok mu yere düşürdü? Aleyna geçen hafta sonuncuydu ve bu yüzden de karşısındaki aday İlayda'dan daha az S M S aldığını düşünüyorum. Ama Duygu önemli. O yüzden kesin bir şey söyleyemiyorum ama İlayda'nın elenmeyeceğini düşünüyorum. Onu söyleyebilirim geçen haftaya bakarak. Diyelim ve videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Sizce kimler haklı, kimler haksız? Kim, hangi oyuncuyu beğeniyorsunuz? Hangi yarışmacıyı beğeniyorsunuz? Hangi takımı beğeniyorsunuz? Bunları yorumlarda mutlaka bizimle paylaşın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.